Merhaba, bugünkü videoda Rexapin hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bulabileceksiniz. Rexapin, psikiyatrik rahatsızlıkların tedavisinde kullanılan bir antipsikotik ilaçtır. Çoğunlukla şizofreni, bipolar bozukluk ve bazı otizm spektrumlarının bozukluklarının tedavisinde kullanmaya yönelik reçeteyle satılan ilaçlardan birisidir. Ee, çoğunlukla şizofreninin yanı sıra bipolar bozukluk gibi durumların da semptomlarını azaltmada etkili olduğu bilinmektedir. Aynı zamanda özellikle otizm spektrum bozukluğu olan çocuklarda agresif davranışları kontrol etmek amacıyla da kullanılabilir. Peki ama nasıl kullanılır? E, Rexapin genellikle ağız yoluyla e, tablet veya sıvı formda e, kullanılmalıdır. Dozaj hastanın durumuna bağlı olarak ancak doktorun önereceği şekilde kullanılmalıdır. İlaç düzenli olarak ve doktorun talimatlarına uygun şekilde alınmalıdır. İlk dozdan sonra etkileri hemen hissedilmeyebilir. Bu yüzden birkaç hafta süreyle düzenli olarak kullanım çok önemlidir. Kullanımına bağlı olarak bazı kişilerde hassasiyete sebep olabilir. Bunları genel olarak yan etkiler başlığı altında görebiliriz. Uyuşukluk ve halsizlik, baş ağrısı, iştah artışı veya kilo alımı, mide bulantısı veya kusma, sersemlik veya denge kaybı, ağız kuruluğu gibi sık gözlemlenen yan etkileri bulunmaktadır. Kullanırken dikkat edilmesi gereken bazı hususlar bulunmakta. Bunlar da doktorunuzun önerdiği şekilde dozajı takip etmeli ve düzenli kullanmanız çok önemli. Alkol kullanımı kesinlikle yapılmamalı, alkolden kaçınılmalı çünkü Rexapin ile alkol etkileşime girebilir. Araç kullanırken veya tehlikeli aktivitelerde bulunurken dikkatli olunmalı çünkü ilaç bazı kişilerde sersemliğe neden olabilmekte. İlaç kullanımı sırasında oluşan herhangi bir yan etki veya rahatsızlık durumunda derhal bir acil yardım kuruluşuna gitmeli veya doktorunuza başvurabilirsiniz. Bu ilaçla alakalı benim bahsetmek istediklerim bu kadardı. Daha önce siz kullandıysanız ne için kullandınız ve kullanmaya başladıktan sonraki tedavinizin seyrini hem benimle hem de bu videoyu izleyip ilacı merak eden, ilacı kullanacak olan kişilerle kendi kullanıcı yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.